Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Yanımda kardeşim Yaren var ve bir tane daha şehir yapıyorum haritasına hoş geldiniz.
Merhaba. Bugün market yapacağız.
Bugün market yapacağız arkadaşlar. Hemen.
Başlamışsın bile.
<laughs> Hayır hayır.
Şunları kapı yapalım.
Burada kapı olmayacak. Şöyle.
Şuradan
Sen ikinci katını çıkar, ben yerleri yaparım. Sen ikinci kat.
cam koyacak mıyız?
Evet.
O zaman 4 kat çıkayım şuradan.
Yok dört çok büyük yapmayacağız lan.
Onu demiyorum yani, 2 bölümlük şey cam. Bir bölümde üstten olacak zaten. O yüzden buradan komple 4 gidiliyor. Yani şöyle.
Tamam, ben hemen kapımızı ayarlayalım. Kapıyı nereden koyalım? Buradan. İşçiler buradan girsin.
Ama oradan işçiler gidiyor. İnsanlar nereden girecek?
İnsanlar girmeyecek.
Biz nasıl gireceğiz?
Girmeyeceğiz.
Niye market yapıyoruz?
Şehir yapıyoruz lan.
Tamam, onu demiyorum. Şehrin niye marketini yapıyoruz? Girmeyecek. Ben cam alacağım. Camları ben koyacağım. Ben koymak istiyorum.
İçini de ışıklandırırsın o zaman.
Yok.
Işıklandıracaksın. Oraya cam koyma.
Hı?
Bak sana demek istediğimi anlatayım. Gel.
Niye kapıyı kırdın?
Kapıyı kırmadım. Sen kırdın onu. Bak. Müşteriler buradan gelecek ya. Böyle gelecek. Buradan çalışana söyleyecek şu şu lazım diye.
He, o da buradan ona sandık koyup atacak.
Sandık koyup değil. Sandıktan verecek.
Oraya sandık mı koyacağız yani?
Hadi nasıl sabır.
Tamam, anladım. Oraya sandık koyacak mıyız yoksa kendisi mi atacak?
Kendisi atacak.
Tamam.
Paralı olacak her şey, unutma.
Tamam da para ne olacak?
Para olmayacak.
Neden paralı oluyor o zaman?
Tabii ki de olacak. Elmas, demir, altın falan var ya, zümrüt.
Ha, tamam.
O şekilde işte, o şekilde alışveriş yapılacak.
La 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 la. Yerleri yapacak mıyız? Ben yukarıya tabela koy.
Çekil gözümün önünden artık.
<laughs> Ben yukarıya
Yok, ben tabelaya yapacağım. Sen yeri yap istersen, bir de ben şurada nasıl istersen.
Kuvars bloğundan mı yapayım?
Bence tahtadan olmalı ya.
Tamam. Şunu.
Sandıkları da ayarlama da.
Sandıkları koyarım ben.
Yani kısaca şöyle. Neyse. Şu burada olacak. Çünkü o bize lazım. Ve sokak lambası için olduğu için.
Dur. Yer kırmak çok eğlenceli.
Kırmızı beton.
Kırmızı halı mı yapacağım?
Yo, beton aldım lan.
Nereye kullanacağım ki? Neredesin? La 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 la. Ay çok güzel oldu. La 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 la.
Bence bu M olmadı.
Ne? Ne dedin?
Bu şekilde bloklarla yazı yapmak istiyorum da.
Fırın koyayım mı?
Fırını ne yapacak?
Ne bileyim ne yapacağım.
İşte.
Crafting table.
Yarın satış yeri olacak.
Tamam. Şöyle şuradan koydum. Bundan böyle yeter ya.
M oldu da. M oldu. Arkadaşlar bloktan olmayacak. Bloktan olmayacak gibi. Yani bloktan çok büyük gözüküyor. En fazla havayı yapacağım yani. Yani havada şöyle market diye duracak da çok büyük olacak. Nasıl yapacağız bunu ya? Bir şekilde yapmamız lazım.
Arkaya doğru yapalım.
Şimdi ben bu sandıklarına koyayım bir tane birlik sandık koyacağım ki ona paraları koyalım. Tamam mı?
Ne?
Şimdi bir tane birlik sandık bırakacağım böyle sadece bir tane. En kötü.
Para sandığı.
Aha. Oraya paraları koyacağız. Gel oğlum babam gel gel market gel. Marketin market olsun mu? Olsun. <laughs> Merhaba beyefendi. Yusuf bence bak bu yukarıya bir kat cam yapalım. Niye? Çünkü biliyor musun? Buradan böyle direkt bir zıplayınca içeriye giriyor.
Ne?
Bak hani buradasın ya geliyorsun ya buradan bak direkt zıplıyor yukarıya. O yüzden bence bunu bir tane cam yapalım. Yani şöyle. Bak böyle. Böyle. Merhaba beyefendi ben bunu istiyorum. Bekliyorum. Teşekkürler. Buyurun paranız böyle gidecek. Buraya gelip böyle fıt diye tavana çıkmayacaksın.
Fık diye tavana çıkmaya gerek yok zaten.
Ne yapıyorsun yukarıda bu ne?
Market yazmaya çalışıyorum bloktan.
Burası çok büyük olur ama. Bence
Yazısım var ama.
Ama çok büyük olmaz. Bak burayı yanlış yapmış. Bence şöyle yapmalıydım bak. Kırmızı blok alayım bekle.
A olacak bu ma. A.
Biliyorum. Bak çekil be. Çekil ya. Şuradan bir tane. Ay olmadı yanlış. Ha.
Oha çocuk kralını yaptı.
Oldu mu?
<laughs> Oldu.
Şimdi şuradan böyle yana çatı getirelim mi?
Şuraya da R.
Ama sonra bak şuradan. Şöyle. Şuradan.
Yaren.
Küçük R.
Bu nasıl R ya?
Küçük R.
Ben deneyeyim mi?
Dene.
Map oldu belki. Şöyle yaparsak olur mu acaba?
Olur olur. Dur dur buldum.
Bir tane. Yok yanlış koydum.
Oldu oldu.
MP map oldu bu. Harita.
Lamar.
He tamam.
İşte mar oldu.
Şimdi K yapacağız. Bence bunların altından böyle bir tane blok geçelim.
Yok.
Otobüs durağı olsun mu altta?
Bence üst üste yapsın. Bence üst üste olsun.
Derken.
Yani bunun gibi üstte şurada mar pardon, altta da ker. Market. Ayket. Üstte mar, altta ket.
Niye bunları yazdık o zaman?
O zaman ilk önce biz keti yapalım.
Kır.
Ben kırarım, sen sakin ol. Sen alttaki dükkanı da kırarsın.
Sen kırmışsın bak.
Sen kırdın, ben kırmadım.
Ben kırmadım. Ben burada ben R'yi kırdım.
Sen kırdın. Arkadaşlar videoda kanıtım var.
Ben R'yi kırdım. Ben R'yi kırdım.
Videoda kanıtım var. Bu boş yere tartıştırma şimdi beni burada.
Ben R'yi kırdım. Evet R'yi kırdım. Hı, yapmıyorum.
Tamam anladık.
Eve git.
Bok ye. Biz keti yapalım gelelim. 2-1. Arkadaşlar biz sonunda olayımızı çözdük. Birazcık büyük oldu ama sıkıntı da olmaz ya.
Yok yok olmaz.
Market. Burada çalışanımız üstünde bakın çalışan yazıyor. <laughs> Mükmemmel oldu.
Ben de gelip göstereceğim.
Şöyle sandıklarımızı da doldurduk arkadaşlar. Burada balıklarımız var. Burada tarım şeylerimiz var. Burada böyle altın elmalarımız var. Ne olur ne olmaz. Burası kasamız. Ne olur ne olmaz yedekte illaki para bulunmalı. Burada ekmek, pasta, fırında patatesimiz falan var. Burada biftek, pişmiş tavuk ve domuz etimiz falan var.
Ne başladım şimdi?
Oyunda arkadaşlar alışveriş zümrüt, demir, altın veya elmasla sağlanacak. Biz de köylü buradan kaçamasın diye de düğme şeklinde koyduk.
Çıkabilir.
Kaçma, kaçma. <laughs> Ne?
Ay! Kal içeride. Uçuyordu.
Açmaz o, açamaz. Üstünde çalışan yazıyor. Hem kaybolmayacak hem de ismi olacak.
Merhaba. Ya. Ben iki ekmek, üç tane de biftek istiyorum. Biftek yiyorum ben burada. Ay Yusuf, buraya aslında köşeye sandalye koyabiliriz ha.
Niye?
Şunlardan. İnsanlar oturup beklesin diye.
Bence yemek yesinler diye.
Ne diyorsun, koyalım mı?
Market burası ama olmaz.
E oturup beklerler işte.
Restoran yaptığımızda öyle bir şey yaparız, sıkıntı olmaz. Olmadı buradaki banklar olur. Zaten bak burada banklar var.
Tamam. Arkadaşlar bu video da burada sona erdi.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yapmamı istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Ana kapatamadım.